Mert, seni biraz tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın? Okula gidiyor musun?
Ben 7 yaşındayım. Okula gidiyorum. Çamlık Futbol Kulübü'nde oynuyorum.
Peki futbolu seviyor musun? Peki Çamlık Futbol Kulübü'nde neler yapıyorsun? Biraz bahseder misin?
Genellikle topu sarıdan topu almaya çalışıyorum. Bu kadar.
Başka nasıl bir ortam var burada? Arkadaşlarını seviyor musun? Hocaların nasıl?
Seviyorum. Hocalarım güzel.
Ne öğretiyorlar sana?
Futbol oynatmayı öğretiyorlar. Bir de engelli olmayı öğretiyorlar.
Arkadaşlarınla nasıl anlaşabiliyor musun?
Hı hı.
Peki sen ileride ne olmak istiyorsun?
Futbolcu.
Nasıl bir futbolcu olmak istiyorsun? Örnek aldığın futbolcu var mı?
Var. Yerli olan mı, yerli olmayan mı?
Yerli hangisi, yabancı hangisi?
Yabancı olarak Ronaldo'yu seviyorum. Sonra da C başlıyor. Sonra da
Ve hangi takım tutuyordun sen?
Beşiktaş.
Orada Cenk Tosun var. İzliyor musun hiç? Dün gol atmıştı.
Hı hı.
Nasıl, beğeniyor musun o oyuncuyu?
Evet.
Peki sence iyi bir futbolcu nasıl olur?
İyi bir futbolcu. Çok iyi oynar ve düşmemesine engel olar ve onun takımda olmayan kişiden ayağıyla topu almaya çalışır.
Peki beslenmek, dengeli beslenmek, iyi yemek yemek de bunda etkili olabilir mi sence?
Olabilir.
O yüzden ne yapmak lazım?
O yüzden iyi beslenmek lazım ve az su içmek lazım.